Ebedi bir hayatla buluşturulmadığı beyan edilmiş olmasına rağmen kalkıp da Hazreti Muhammed'in tebliğ ettiği İslam inanışını bir başka peygamberin, ister peygamber olarak gelsin ister ümmet olarak gelsin hiç değişmez. Bir başka peygamberin gelip bu dinle alakalı bir şeyler yapacağını ummak, böyle bir beklenti içerisine girmek bu kitapla taban tabana zıtlık teşkil eder. Hazreti İsa Kur'an'a göre bütün peygamberler gibi o da ölmüştür. Hiçbir şekilde sağ değildir. Allah'ın yanında filan değildir. Öyle Allah onu yanına aldı deyince Hristiyanların ekmeğine yağ sürdüğümüzü unutmayalım. Hani onlar Hazreti İsa'yı Tanrı'nın oğludur diyorlar. Biz de çıkardık onu Allah'ın yanında duruyor. Oğlunu yanına aldı oluyor bu. Ama bu Kur'an'a taban tabana zıt. Bakın size birkaç tane ayet okuyayım. İnsan hayatıyla alakalı bu kitabın neler söylediği bağlamında. Bakın Enbiya suresinde şöyle bir ayet var. Buyuruyor ki Enbiya suresi otuz dördüncü ayet. Ve ma cealna li beşerin min kablike el hulde. Biz senden önce hiçbir beşere, yani hiçbir insana uzun hayat vermedik diyor. Eğer Hazreti İsa bu ayet geldiğinde altı yüz sene önce ölmüştü. Eğer yaşıyor olsaydı bu ayet derdi ki hiç kimseye uzun hayat vermedik, İsa hariç derdi. Öyle bir istisna yok. Mesela Enbiya suresinin yine sekizinci ayetinde diyor ki ve ma cealnahum ceseden. Biz peygamberleri şöyle cesetler yapmadık. La yekulûne ta'ame. Yemek yemezler. Ve ma kânû halidin. Uzun hayata sahip kılınanlar da yok içlerinde. Bütün peygamberler yemek yiyen cesetlerin sahipleridirler. Hazreti İsa sağ ise nerede ne yemeği yiyor? Kimin yanında nasıl bir gıda ile besleniyor? Bunu kimse sormuyor. Sadece sağdır diyor. Nasıl bir sağ? Ruhen sağ. Bütün ruhlar sağ. Orada Hazreti İsa'yı ayrı bir yere koymanın bir alemi yok ki. Deniyor ki efendim Hazreti İsa'nın ölümüyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de bilgi yok demek sağdır. Hazreti Musa'nın ölümüyle ilgili bilgi de yok. Pek çok peygamberin ölümüyle alakalı bu kitapta bilgi yok. Onlar da mı sağ? Hazreti Peygamber'e diyor ki Cenab-ı Hak, Efe immitte, şimdi sen öleceksin bu dünyada. Fehumul halidun. Başkaları mı kalacak yani? Hiç kimse ebedi bir hayatla buluşturulmuş değildir. Buna özellikle Hazreti İsa özellikle dahildir. Deniyor ki işte o orada duruyor, bekliyor ve bir süre sonra gelecek. Ne yapacak peki gelip de? Ne yapacak? Niye gelecek yani? Bunu bir Müslüman olarak sormam lazım benim.
Ben cevap vereyim buna. Hani bazı çünkü gelen e, din hocalarının verdiği yanıtı vereyim mi?
Verin.
Benim değil bu cevap. <laughs> Çünkü izleyicilerimiz şimdi derler ki evet falan.
Diyor ki, <laughs> şimdi hocam öyle bakınca da anlatılmıyor neyse.
Evet, bakmayayım tamam.
Hazreti İsa gelecek, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Ondan sonra cemaate imamlık yapacak, o da Müslüman olacak filan.
Hı. O da Müslüman olacak. Ha. Onlar zaten Müslümandı bütün peygamberler. Yeniden Müslüman olmasına gerek yok zaten.
Ha.
Yanlışların biri de bu.
Tamam.
Sanki dinler bir dinler diye bir kavram var. Bu da yanlış. Allah'ın katında tek din var, onun adı İslam. Hazreti Adem de İslam'ı anlattı, Hazreti Muhammed de. Aradaki bütün peygamberlerin her birinin anlattığı dinin ortak adı İslam'dır. İslam Allah'a teslim olmak demektir.
Yalnız Hristiyanlar tabii şuna inanıyor, yani çarmıha gerilmişti ama orada ölmedi, sonra aldı yürüdü gitti filan. Hani çok tamam İslam'ı da anlatmış öyledir ama.
Biz biz söyleriz, o ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Ben o ayetlere de detaylı bir şekilde girebilirim. Ama Hazreti İsa gelecekse nasıl geleceği orayı e, kaynatmayayım. O çok önemli çünkü.
Hayır şey dediniz ama, ama kaldığınız noktayı da unutmayın.
Çok mantıki bir şey söyleyeceğim.
Hani bu gelecekte ne yapacak dediniz ya.
Orayı orayı. Ha, o, evet orayı oraya dönüyorum şimdi.
Dönelim.
Bakın Pelin Hanım. Peygamberlik ebed müddet bir görevdir. Yani peygamberliğin ne görevden alması vardır ne de emekliliği. Hazreti İsa eğer gelecekse, bizim Müslümanlar diyorlar ki peygamber olarak gelmeyecek, Hazreti Peygamber'e ümmet olarak gelecek. Bu zorunlu olarak şu demektir. Hazreti İsa ya görevden alınmış olacak, yani apoletleri sökülmüş olacak, yahut da görevinden emekli olacak yani. Bu peygamber algısına da uymaz. Bu yanlış bir defa. Yok eğer peygamber olarak gelecekse bu, bu defa daha korkunç bir şey var. Ahzab suresinin kırkıncı ayeti bunu şiddetle reddeder. O ayette Allahu Teala buyuruyor ki, ayetin numarasını yanlış vermeyeyim. Evet, Ahzab suresi kırkıncı ayet. Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. Muhammed içinizden hiçbir yetişkinin babası değildir. O ancak Allah'ın Resulüdür ve nebilerin sonuncusudur. Peygamberlerin sonuncusudur. Bilmem nasip olur mu? Bir program daha yapar mıyız? Resul ve Nebi kavramları en çok istismar edilen kavramlardan iki tanesidir. Adam risaleti başka bir görev, nübüvveti başka bir görev olarak tanıtıyor. Böyle olunca diyorlar ki Hazreti İsa Allah'ın Resulüdür, Hazreti Muhammed nebilerin sonuncusudur. Yani Hazreti Muhammed nebilerin sonuncusudur eyvallah, ama ondan sonra Resul gelebilir diyorlar. Halbuki bizim algımızda bu şiddetle reddedilecek bir fikirdir. Resul neyse nebi odur, aralarında bir nüans vardır, doğrudur. Ama her ikisi de aynı peygamberin iki sıfatıdır. Ayrı ayrı peygamber sıfatları değillerdir bunlar. Her peygamber hem Resuldür hem nebidir. Dolayısıyla Hazreti Muhammed nebilerin sonuncusudur demek, aynı zamanda Hazreti Muhammed Resullerin sonuncusudur demektir.
Dolayısıyla Hazreti İsa eğer bir peygamber olarak gelecekse Ahzab suresi kırkıncı ayet ve dolayısıyla Hazreti Peygamber'in son peygamber olduğu gerçeği büyük bir sıkıntıya düşer. Bunu zinhar kabul edemeyiz. Bir şey daha söyleyeyim. Biz peygamberler tarihinden şunu biliyoruz. Eğer bir peygamberle öbür peygamber arasında böyle uzun asırlar varsa iki şeyden biri olmuştur mutlaka. Ya önceki peygamberin risaleti unutturulmuştur ya da bozulmuştur. Bu iki ihtimalin ikisi de Kur'an için asla doğru olamaz. Kur'an korunmuştur, unutulmamış ve bozulmamıştır. Dolayısıyla Hazreti İsa'nın geldiğinde yeni bir vahiy almayacağına göre, bu kitapla ilgili yeni bir şey söylemeyeceğine göre bunun için yeniden birinin gelmesinin hiçbir alemi yoktur. Eğer ille de biri gelecekse gelmesi yakışan bu kitabı tebliğ eden Hazreti Muhammed. Gelecekse o gelirdi. O da gelmeyeceğine göre hiç kimse asla gelmeyecektir. Bunun için ne İsa beklemenin bir alemi vardır, ne de Mehdi beklemenin bir alemi vardır.
Ha Mehdi de, Mesih de yok, Mehdi de yok diyorsunuz.
Tabii yok. Var da kavram olarak. Yani Mesih Hazreti İsa'nın sıfatlarından bir tanesidir. Mehdi iki anlama gelir. Bir tanesi hidayete erdirilmiş adam demektir. Hidayete kodlanmış insan. Biz şimdi Kur'an'ı anlatan, Kur'an'ı yaşamaya gayret eden, Müslüman olan, yüreğini Allah'a teslim eden herkes hidayet üzere ise onun adı zaten Mehdi'dir. Ama şahıs olarak, özel olarak Mehdi'miz bir taneydi. Hazreti Muhammed.